Herkese merhabalar arkadaşlar. Gene cennet cehennem oyunu oynuyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi başladık. İç çamaşırlarını internette satar demiş. Yani bu satış yapıyor. Bu iyi bir şey ama yani ayıp şeyler sattığı için bence iki puan yeterli. Finansal köpekleri hep aşağılar. Bence bu çok kötü bir şey. Direkt eksi on. İçeriği, içerik üretmek için kuryeyi çıplak karşılar. Kötü bir şey. Direkt seni ben cehenneme göndereyim. Şimdi gene adam geldi. Her zaman spatiler verir. Yani şimdi bu ne bileyim eksi her gün diyete başlar. Şimdi bu iyi bir şey. Diyete başlar diyor ama o bar tuvaletlerin arkadaşlarına numarasını yazar. Ya ne yapıyorsun ya? Git sen direkt şöyle. Pas geçelim. Şimdi birini kurtar demiş. Tabii ki biz bir ünlüyü kurtaracağız. Yaşlı adam mı kurtaralım, doktoru mu? Yaşlı adamı kurtaralım. Maskesini takmış kurtaralım. Evet şimdi oyna diyor ama onu geçelim biz. Şimdi çıkalım. Yeni bir melek geliyor sanırım. Yok aha. Senin için ben videoyu
Hayat işte. Yüzümüz güldü de.
telif yemeyelim. Telif yemekten korkuyorum vallahi. Sıkıntı. Evet abicim senin videon
Anlaşıldı.
artık like almayacak. Evet şimdi. Dövüşte yasaklı teknik kullanır. Yeni dövüş teknikleri geliştirmek için insanları gözetler. Kötü bir şey. Asla vazgeçmez. İyi bir şey. Arkadaşlar bundan sonra ya artı on ya da eksi on vereceğim. Yani ortası yok bunun. Gözlükle daha havalı olduğunu düşündüğü için miyop gibi davranır. Şimdi Yani ya da vazgeçtim ya. Büyük boy hamburgerle diyet kola sipariş eder. Yani gülerken kendini kaybedip insanlara vurur. Abicim sen direkt git şöyle cennete, güzel iyisin. Oğlum telif yiyeceğiz, yapmayın bunu. Ben Jack Race lise öğretmeniyim. Yani nasıl ya, gönüller üzerinde deney yapıyorum. Yalan. Doğruyu söylüyorum. Gönüllerden birini intihar etti. Anam yanlış yaptık. Lise öğretmeniyim. Gel. Gönüller üzerinde deney yapıyorum. Gönüllere bir intihar etti. Tamam, deney sırasında öldü. Ama bu benim hatam değildi. Aslında bir tür deneylerle ailesi büyük bir tazminat ödendi. Evet doğru, istensiz. Her şey harika hesaplanmıştım. Ölmemesi gerekiyordu. Yalan. Gönüller üzerinde deney yapıyorum. Evet. Gönüllerden biri intihar etti. Ama benim hatam değildi. Yalan. Aslında bir tür deneylerde ailesine büyük bir tazminat ödendi. Gerçek. Her şeyi harika hesaplamıştım. Ölmemesi gerekiyordu. Yalan. Evet, benim hatam da. Şimdi abi sen gönüller üzerinde yapıyorsun ama adam öldürüyorsun. O yüzden kötü bir şey yapıyorsun. O yüzden yani git yani direkt. Vallahi telif yiyeceğiz. Bir telif yersek canım sıkılır. Arkadaşlar Allah rızası için telif atmasınlar. Allah'ın hadi hadi. Thanos mu Şirin Baba mı direkt zaten. Devam edelim. Neden buradayım? Ben sadece bir lise öğretmeniydim.
Üretim ve satış işi hakkında ne diyorsun? Evet, ayrıca oto yıkama işim var. Rakiplerini öldürdün. İş ortağın her şeyi itiraf etti. Ha, o hergele mi? Yani Huspin suçlarını karşı, karşısında sessiz kalacaksın. Benden kurtulmak için iftira attı. Artık tek bir kelime etmeyeceğim. Bu hikayedeki iyi adam benim, kötü adam o. İtir, itiraf et. Rakiplerini öldürdün. Kahretsin, daha derine gömmeliydim. Aa, o para ailemden miras kaldı. Parmak izlerim paketli. Güzel yaptım çünkü hasta çocuğum. Git lan hapishaneye. Cehenneme. Telif yedireceğiz. Telif yiyeceğiz. Neyse. Evet, yargılamaya devam edelim. Yeni bir ünlü geliyor sanırım. Uf. Adamı tanıyorum ama yapamam vallahi. Anam, ben bunu biliyorum. Müzik du- duyduğunda dans etmeye huy vardır. Ama artık ya yok öyle bir şey var. Her gün boş zamanda pratik yapar. Tamam, güzel. İlgileri üzerinde toplar. Yani. Diğer sanatçılara kötülük ama olsun gene de yani. Sen iyisin gene abicim ha. Yırttın. Müzik kapat müzik. Şu telefonun sesini sonuna kadar kıs. Valla telif melif yeri sıkıntı. Evet. Video da sekiz dakika olmuş ha. on dakikada bırakacağım. Ya da on iki dakika falan olsun, sıkıntı değil. Köpeğinin pisliğini almaz. Al o zaman. Bisiklet yolunda yürür. Sen ne kadar kötüsün ya. Bisiklet sana çarpıp her gün parfümleriyle gidip testler yap kullanır. Yani bunun ne olduğunu bilmiyorum. Parfümeriye gidip yani biliyorum da. Şimdi, ablacığım sen zaten direkt git cehenneme ya. Sen çok kötülük yapmışsın.
Telif yemedik en azından. Evet, devam ediyoruz. Bana diyor ki böyle yap, böyle böyle. Hayır hayır hayır. hayır. Çık. Tanımadığı kişilerin doğum günü partisinde sızar ve beleş pasta yer. Niye lan? Otellerden havlu yürütür. Ya ne yapıyorsun? Komşusunun tozlu arabasını beni yıka yazar. Kötülük yapıyor. Abla sen çok kötülük yapmışsın ya. Of, Firavun muydu? Onun ismiydi. Neydi onun ismi ya? Uf. En azından sesinden telif yemeyiz ya. Sıkıntı değil. Arkadaşlar inşallah telif yemeyiz ya. Peki. Anonis galiba bu mumya ama yapamayacağım. En kötü olanı seç. Ve annesinin ayakkabısına sıcak bir demir koyup hayvanat bahçesinde çalışan herkesi öldürüp tüm hayvanları... Uf, bu abi bir sürü şeyi öldürmüş bu. İşkence yaparak bilgi alır. Hayvanat hala bu. Asker ve sivilleri yakaladı ve kaza... Abi. Herkes çok kötü şeyler yapıyor ya bu dünyada. Direkt geçelim. Abi yapmayın bunu ya. Evet, yeni bir e, yargılamak istediğimiz kişi geliyor. Oo, ben bunu yargılamam. Evet. Sahte yüzükle evlilik teklif eder. Abicim yapma. Drone ile komşularını gözetler. Hoppala. Annesinin verdiği çiçeği sulamaz. Abicim sen direkt git cehenneme. Ne yapıyorsun ya? Allah rızası için ne yapmaya çalışıyorsun? Oo, ironik yorumlar yapmayı sever. İronik. Eksi bir. Eksi iki. Bağımsız oyun geliştirmelerinin büyük destekçilerini. İyi. Hayallerini gerçekleştirmek için hot dog sattı. Güzel. Abicim sen aslında YouTuber'lar kötü değildir. Yani.
Bir sorun yok. Aa, ne yapıyorsunuz lan? Oha. Sapıklar. Abicim yapmayın. Telif melif yiyeceğiz ya. Evet. Tamam, on iki dakika olmuş video. Neyse arkadaşlar, bu son olsun. Bu ikisini cennete gönderiyorum. Yürü. Evet, bu sondu arkadaşlar. Neyse. Biz şu videoda kapansın. Şu şeyde reklam da kapansın. Çıkalım artık. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. E, ne yapalım? Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey yapan beğeni atsın. Zaten bir milyon beğeni olur. Yani be, bir iki bin beğeni gelse bu videoya ya da yüz elli beğeni gelse yeter bu video.